Onlar bizim iyiliğimizi düşünüyorlar, haklılar ama biz de yaşlıyız, bunaldık yani. Evde donuyor, tansiyonlarımız yükseliyor, düşeceğiz, bir yerimizi kıracağız. Kim bakacak, bakanlarımız yok. Maaşlarımızı çekemiyor, çoluğun çocuğun eline bakıyoruz. Onlar getirecek ki biz kapıdan alıp yiyeceğiz. Perişanız yani. Cumhurbaşkanımıza söyleyin. Yetkililere söyleyin. Onlar kapalı yerlerde, saraylarda yaşıyorlar. Biz böyle bir yerlerde perperişan oluyoruz. Onların şeyleri var, koruma yerleri var. Biz perişanız. Acık şu emeklilere baksınlar, yazık. Torunlara yalvarıyoruz, kızımıza yalvarıyoruz, damadımıza yalvarıyoruz. Allah razı olsun, yine iyi kötü var, yakın oturuyorlar da getiriyorlar. Perişanız. O da bizim çok ağrımıza gidiyor. Hafta içi böyle haftada iki kere falan çıkarsınlar bizi dışarıya. Gezelim, tozalım, maaşlarımızı alalım, bankalar açık olsun. Her yeri açtılar. AVM'leri açtılar. Ben AVM'nin daha bu zaman bu yaşıma geldim, kapısından girmemişim. Bundan sonra hiç girmem de bizi biraz rahat bıraksınlar bizi. Rahat edelim yani. Cumhurbaşkanımıza söyleyin. Yetkililere söyleyin. Bu fakirlere, emeklilere acısınlar, yazık. Bir simit almaya gidiyoruz, perperişan oluyoruz. Bir simit alamıyoruz oradan. Elimiz bağlı, ağzımız bağlı, nefes alamıyoruz. Yani pat diye düşüp ölsek gitti. He yavrum, başka ne diyeyim?
Sanki memlekete koronayı biz bulaştırıyormuşuz gibi bizi hapis ettiler eve. Bize hiç olmazsa bir de haftanın bir gününde dışarı çıkıp da şöyle mağazaların, vitrinlerin, diğer ihtiyaç maddelerinin açık olduğu zamanlarda biz de çıksak, biz de şey yapsak, biz içeride dura dura hasta olmaya, mesela benim Allah'a şükür herhangi bir sıkıntım yok. Şu ana kadar tansiyondur, kalptir, bilmem ne sıkıntım yok ama evde dura dura bundan sonra o hastalığa da yakalanacağız yani. Böyle bir şey yok. Yani şimdi dışarı çıkacağız. Acaba bir yerden bir polis mi gelir, bilmem bekçi mi gelir diye bir tedirginlik var. Şimdi bu tedirginlik evde dura dura psikolojik ben de sıkıntıya gireceğiz. Bunlara devlet büyükleri bir an önce bir çözüm bulsalar veyahut da şu anda 1 Haziran'dan itibaren insanların hepsini dışarı çıkarmaya başladılar. Herkes gerekli önlemleri aldıktan sonra bizler de çıkabiliriz. Ya bize eve kapatmanın da gençleri sokağa çıkarmanın anlamı yok ki.
İşimiz var, gücümüz, banka işimiz var, resmi işimiz var. 2 aydır, 3 aydır hapisiz. Bize bir mesai günlerinde normal bir izin günlerin olması lazım. Anlıyor musun? Bak, ta hiçbir işimizi yapamıyoruz ki. Aha kapalı her tarafı. Ne yapacağım ben? Çıkıyorum, giriyorum eve. 3 aydır, 4 aydır hapisiz. İnsan uyuyor, evet devletimize uyuyoruz ama onlar da bizi düşünsünler. Bizim resmi hiç, biz yani sabunluk değiliz 65 yaş üzeri. Hadi ben daha yeni emekli oldum.
Hiçbir işimi şey yapamadım. Dışarı çıkamıyorum. Bize de bir mesai günleri hak tanısınlar yani.
Ben de 3 aydır maaşımı alamıyorum. O 1000 lira yardım verdiler ya, onu bile alamadım.
Arkadaşımdan paylı
Geldim şey doldurduk. O neydi doldurduğumuz kağıdın adı? Promosyon mu neyse. Ondan sonra ya yarın ya öbür gün gel dedi. Ben de 2 gün daha durayım da maaşımdan alırım dedim. Onu da alamadım. Tam 3 aydır alamıyorum. Başım dönüyor sabah kalkınca fırıl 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 hastaneye falan gidemiyorum. Çok kötü durumdayım.
Paylaştığımızı da söyle maaşımızı.
Aa,
Maaşınızı nasıl peki alabiliyor musunuz maaşınızı?
bu arkadaşımın maaşını paylaşıyoruz. İkimiz beraber yiyoruz ortak. Borç yiyorum yani.
Siz sanırım kartla çekemiyorsunuz herhalde.
Kartım var, şifremi unuttum, çekemiyorum.
Çekemiyorum, bilemiyorum.
İmza atıp alıyordum, onu da alamıyorum işte. Hafta içi gelemeyince pazar günleri kapalı. Eczaneye de gidemiyorum, hiçbir yere gidemiyorum.
Yetkililerden talebiniz ne olur efendim? Ne istiyorsunuz?
Bize bir gün iki gün izin versinler de bu işlerimizi hafta içi işlerimizi yapalım. Başka bir şey istemiyorum.
65 yaş üstü olarak isteğimiz bizim. Bizi hani itilmiş gibi hissediyoruz kendimizi. Dışarı çıkamıyoruz, alışverişimizi yapamıyoruz. Evde ben tek başına yaşayan bir insanım. Bir ekmek almak için markete gidemiyorum. Kendimi dışlanmış hissediyorum. Boyuna insanlar benden kaçıyor, gençler. Niye kaçıyorlar bilmiyorum. Kendi sağlıkları için mi, benim sağlıklarım için mi? Bu devlet böyle bir karar aldı. 65 yaş üstü bizim kıymetlimizdir diyor. 65 yaş üstü insanlar insan değil mi? Neden bize sokağa çıkma yasağı koydular? Biz kendimizi daha hijyenik bir ortamda muhafaza ederiz. Buna inanıyoruz. Bizim sağlığımız için. Hele 18 yaş altındaki çocuklar. Bir evde çalışan anne baba var. Dışarı gidiyorlar, işe gidiyorlar, otobüse dolmuşa biniyorlar, eve geliyorlar, çocuklarına sarılmıyorlar mı? O kadar mı dikkat ediyorlar? Biz 65 yaş üstünün yasaklarının kaldırılmasını istiyoruz lütfen.
Pazar günü bize olmuyor. Bir hafta içi biz içerideyiz. Maaşımızı çekemiyor. Eczaneye gidip ilacım bitti, ilacımı alamıyor. Devlet bizi hapis etti. Açmıyor, dokmuyor. Kimsenin haberi yok. Lütfen hafta içimizi bizim bir serbest etsinler. Hafta içi bir gün iki gün olsun serbest etsinler. Pazar her taraf kapalı, her taraf kapalı. Ne yapacağız? Bizi unuttular mı? Yapmasınlar böyle. Biz de insanız ya. Biz de ya ekmek yok, su içi yok. Biz de yaşayacağız. Maaşımızı böyle sizler gibi birini alamıyor. Hafta içi olmayınca bankaya gidemiyorum. Bankamatiği biz bilmiyor.
Ve dürüst insan nerede bulacağız, nerede edeceğiz? Onun için uğraşıyor. Tanımadık birini nasıl şeyde 3 kuruş maaşımızı kaptırak? Hafta içi lütfen, lütfen hafta içi bizi duysunlar, izin etsinler. Hafta içi eczaneme gideyim, bankama gideyim. Bir şey mi olacaksa gideyim, yürüyorum, edeyim. Şimdi yürüyemiyor da artık topal olduk, sakat olduk. Biz unutmasınlar, biz unuttular 3 aydır, 3 aydır unuttular bizi.
Her yer kapalı. Canım bir şey istiyor, bir şey alamıyorsun. Evinin ihtiyacını göremiyorsun. Bekliyorsun ki çocuğun gelsin ya da bir tanışına rica ediyorsun. İşlerini öyle yaptırıyorsun. Onun haricinde yaptıramıyorsun.
Hafta içinde en az
Hafta içi bir gün olsun, bir gün de hafta sonu olsun, haftada 2 gün olsun ya da 3 gün olsun.
oturacak yer bulamıyorsun. Bir şey yer yok. Ne kadar gezebilirsin? Devlet dairelerinin açık olduğu, bankaların açık olduğu bir zamanda en azından bir 200 saatlik bir süre vermeleri lazım. Yoksa böyle milleti ot gibi sokağa salmanın bir anlamı yok yani. Çoğu maskesiz geziyor zaten şu anda.
Bir şey, şunu söyleyeceğim. Nüfus kağıtlarında bu yaşlılar için tek çift yapsınlar. Tek günler, çift günler çıkış iyi olur yani. Başka türlü şeyimiz yok. Böyle pazar günü dediği gibi arkadaşın her taraf kapalı. Şey yap, yemek yiyeceksin, güvenemiyorsun. Şey yapacaksın, güvenemiyorsun. Söyleyeceğim bu kadar. Teşekkür ederim.
Serbest günü mesai saatine denk gelse daha iyi olur. İnsan banka işi oluyor, sosyal iş, elektriği oluyor, suyu alınıyor, telefon oluyor. Yani hiçbir şey yok. Ha, boşuna geldi gidiyorsun. <laughs> Bir isteğim o, başka bir şey isteğim yok.
Bu sadece bu baştan sağma gibi bir şey. Her taraf kapalı. Hep pazar günleri. Hiçbir şey alamıyorsun. Öyle değil mi?
Hafta içinde olursa sokağa çıkma yasağımızın şeyi daha iyi olacak. Çünkü alışveriş yapamıyoruz, bir şey yapamıyoruz. Çıkıyoruz burada parkta oturuyoruz bir saat. Ondan sonra gidiyoruz eve. İhtiyaç gideremiyoruz yani.
Hafta içinde izin istiyoruz yani devamlı yani olmuyor ya. Sadece pazar günü nasıl çıkıyor 6 saat. Ama hafta içi her zaman olsun yani bu bize de olsun yani.
Hafta içi denince neye ihtiyacınız oluyor?
65 yaşlara. Ya alışveriş ama bazen çocuk oluyor, çocuklar çalışıyor bazen. Biz yani ben gitmeliyim bazen almalıyım bir şeyler. Yani o şey gitmesi yani. İzinli olmamız lazım yani. Şey yani serbest olması lazım.
65 yaş dışarılara çıktık. Ama oturacak yer yok. Yan yana oturursak neden yan yana oturdunuz diyorlar. Polisler durmuş ışıklara. Gelsin orayı da kontrol etsin. Belediye başkanı oy alırken, ondan sonra şey yaparken Keçiören'i, Etli'yi dört dolanıyorlar. Bayramda şeker dağıtıyor herkese, merhaba bayramınız mübarek olsun diyor. Bu ya 65 yaşı koronavirüsünü niye ciddiye almıyor?
Oralara oturacak yer koysun, sabaha kadar çalışsın belediyedekiler. Koysun, akşam da tekrar toplasın. Yaşlı hep, evet yok.
Oturacak yer mi bulamıyorsunuz efendim?
Oturacak yer yok. Ondan sonra yoldan geçen geliyor, niye oturmadın? Niye yan yana oturuyorsun? Niye iki kişi oturuyorsun? Yani bunları biraz gündemde denetlesin yani. Mesela Kızılaylar'da özel bayramlarda nasıl polislere böyle şey çekiyorlar demir. Buraya da oturacak bant koysaydı sabaha kadar oturacak yer yok. Ne olacak böyle? Ah, hep yazık, orada kadın hastalanmış, iki büklüm duruyor. Ne gezen var, ne ambulans var, ne bir şey var, hiçbir şey yok. Böyle Keçiören böyle etlik beklemiyoruz. Eğer Altınok'sa güzel çalışsın. Biz ona oyumuzu verdik, güzel takip etsin.
Vallahi şimdilik herhangi bir derdimiz yok. Fakat bizim gibi insanların da resmi dairelerde bir sürü işlemleri var. Bunları başka birisi yapacak bir kimsesi yoksa artık bu 65 ile 18 yaşındaki insanlar korona taşımıyor. Bunlarda herhangi bir virüs olayı olan kişiler zaten şimdiye kadar belli olmuştur. Bundan sonra eğer varsa öyle bir hastası, şu gördüğünüz manzaraya bir bakın. Bunlar hep 65 ve üzeri yaşlı olan insanlar. Resmi dairede işleri vardır, günlük işleri vardır. Çoluğu çocuğu yoktur. Eskiden tamam bir şeye yardımcı olunuyordu. Fakat şimdi öyle bir şey de yok. Bir hastaneye gideceğiz veyahut da bir doktora gideceğiz, çıkamıyorsun dışarı. Ne yapmamız gerekiyor onu da bilmiyoruz. Tabii ki onlar da bizim için uğraşıyorlar. Yani büyüklerimiz olsun, sağlıkçılar olsun, hepsi onlar da bizim için uğraşıyorlar. Ama artık bu işi yavaş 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 bir esnek haline getirirlerse çok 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 memnun olacağız. Belki şimdiye kadar bir sürü röportaj yapmışsınızdır. Basında da sizlerin gibi insanlar da artık bu belli bir zamana geldi. Tamam saat 14'ten 20'ye kadar çıkırsın ama ondan sonra benim yarın mesela resmi dairede işim var. Kime yaptıracağım? Ne yapacağım? Emlak vergisi yatıracağım. Gayrimenkul sermaye iradı yatıracağım. Nasıl gidip de halledeceğim bunu? Bir çocuğuma söylesem zaten 18 yaşında kalkıp gidip şey demez. İmza alması lazım. Diğerleri çıkmıyor ama resmi dairelerin açık olduğu bir günde veya iki günde, haftada bir gün iki gün vermeleri lazım işlerini görebilmesi için. Bu nedenle sıkıntı tabii ki hepimizin sıkıntısı. Sağlık kurulunun da sıkıntısı, bizim de sıkıntımız, bizi idare edenlerin de sıkıntısı. İnşallah bunu da geçireceğiz. Yani bu böylece kalacak da değil. Tabii sabredeceğiz. Başka bunun yolu yok.